Merhabalar, ben Ahmet Bekdemir. Site ve apartman yönetimlerinin aidatlarını düşüren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iskanı alınmamış apartman ve siteler için elektrik gider paylaşımlarının nasıl yapılacağını buraya yazdık ve sizlerin akıllarında bulunan soruları gidermeye çalışacağız. Bizler bir fatura geliyor apartmanımıza. Bu faturayı alıyoruz ve nasıl dağıtıyoruz bunu anlatacağız. on iki bin T L'lik bir fatura geldiğini düşünelim apartmanımıza ya da sitemize. Kaç metrekarelik bir dairede kalıyoruz? yüz metrekarelik bir dairede kalıyoruz. Kapalı alanımızda beş bin. beş binde yüz metrekarelik bir alanda kaldığımızı düşünelim. Şimdi faturamızı mutlaka ikiye ayırmamız gerekiyor. Bir tanesi ortak mahallelerde kullandığımız, e, kısımlar ve bir tanesi de bireysel olarak kullandığımız kilovatlar. Biz burada örnekte şöyle bir örnek verdik. Bireysel kullanım üç bin, ortak alan kullanımı içinde bin iki yüz bin iki yüz kilovatlık bir kullanım, e, diye öyle bir değer girmiş olduk. Ne yaptık burada? E, üç bin artı bin iki yüz, dört bin iki yüzlük bir, e, kilowatt kullanımda üç bin kilowatt, e, yüzde yetmiş bire tekabül ediyor faturanın. bin iki yüzde yüzde yirmi dokuz ay. Biz burada bu oranları bulduktan sonra faturayı iki parçaya ayırmak çok kolay oluyor. on iki bini yüzde yetmiş bir ile çarptığımızda sekiz bin beş yüz yirmi, yine yüzde yirmi dokuz ile çarptığımızda on ikiyi üç bin dört yüz seksen, bu iki değeri topladığımızda on iki bin lirayı buluyor. Dolayısıyla faturayı iki parçaya ayırdık. Birim fiyatı bulmak için bizim için çok önemli bir konuydu. Bireysel tüketimde birim fiyatı bulabilmek için yüzde sekseni sekiz bin beş yüz yirmiyi toplam kullanım, bireysel toplam kullanım üç bine böldüğümüzde iki nokta seksen beş. Bu toplam kullanım dediğimiz dairelerin içlerine giden, e, sayaçlar vardır. Bu sayaçları tek tek kontrol ediyoruz, değerleri alıyoruz, topluyoruz ve üç bin kilovatı bulduğumuzu, e, öngörüyoruz. Ve üç bin kilovatı da yüzde yetmiş birlik bireysel kullanıma böldüğümüzde bir birim fiyat çıkıyor ve bu birim fiyat da iki nokta seksen dört, e, T L olarak karşımıza çıkıyor. Bu birim fiyat ne için önemli bizim? Bireysel kullanım. Bu yüz metrekarelik dairemiz elli kilowatt, e, kullandığını düşünürsek ne yapıyoruz? elli çarpı iki nokta seksen dört diyoruz. iki nokta seksen dört çarpı elli, yüz kırk iki T L'lik bir bireysel kullanıma ulaştığımızı görüyoruz. Şimdi, e, bireysel kullanımı hesapladık. Bizim işimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Ne yapmak lazım? Bir de ortak alanlarda kullanmış olduğumuz elektriğe de, e, iştirak etmek zorundayız. Şimdi ortak mahallelerde kullanıyoruz. Ortak mahalleler dediğimiz ne oluyor? İşte havuzumuz olur, işte aydınlatmalarımız olur, asansör olur ve ortakta ne varsa bu kullanımlarla alakalı da bakıyoruz. Yine o sayaçları alıyoruz. Asansör, aydınlatma, havuz, e, ısıtma, havuz aydınlatması vesaire gibi. Ortak alanlarda da bin iki yüz kilowattlık bir, e, kullanım olduğunu tespit ettik. Bu da faturamızın yüzde yirmi dokuzuna tekabül ediyor diye düşünüyoruz. Burada Faturamızın yüzde yirmi dokuzunun ne olduğunu bulduktan sonra on iki bin çarpı yüzde yirmi dokuz üç bin dört yüz seksen T L'lik bir değere ulaşıyoruz. Bu değer çok önemli. üç bin dört yüz sekseni ne yapıyoruz? Kapalı alana buluyoruz. beş bin metrekareye. Burada bunu yapmamızın nedeni de ortak alan birim fiyatını çıkartmak. üç bin dört yüz seksen bölü beş bin yaptığımızda sıfır nokta altı yüz doksan altı yani altmış dokuz kuruşluk bir değere ulaşmış oluyoruz. Bunu da aldık bir kenara. Şimdi dedik ki ortak alanda ki, e, kullanımı hesaplamak için yüz metrekarelik bir daire üzerinden gittiğimizde yüz metrekarelik daire birim fiyatımızda sıfır nokta altmış dokuz, e, olduğunu düşündüğümüzde yüz çarpı sıfır nokta altmış dokuz altmış dokuz nokta altı ya da altmış dokuz diye düşünebiliriz. Şimdi iki değerimiz de ortaya çıkmış oldu. Birim fiyatlar çıktı. E, metrekarelerimiz çıktı. Çarptık. Birim fiyatlar bulundu ve bu birim fiyatla bir tanesini metrekare, bir tanesi de kullanım. yüz kırk iki T L'lik bir bireysel kullanım, altmış dokuz nokta altmışlık bir ortak alan kullanımına iştirakimiz var. Topladığımızda iki yüz on bir nokta altmış kuruşluk, e, ya da iki yüz altmış bir T L altmış kuruşluk bir bedeli site yönetimine ödemek zorundayız. Niye ödemek zorundayız? Çünkü bu on iki bin T L'lik bir bedeli site yönetimi ödemezse elektriksiz kalırız. Dolayısıyla yapmış olduğumuz bu, e, bireysel ve ortak alan kullanımının nasıl olduğunu size anlatmış olduk. Bu, burada aklımıza takılan herhangi bir soru olmaması için de örnekleri burada metrekarelerle çarpmış olduk. Umarım vermiş olduğumuz bu örnekleri anlamışsınızdır. Bireysel tüketimler nasıl oluyor? Ortak alan tüketimleri nasıl oluyor? Site yönetimleri bunu nasıl pay ediyor? Öğrenmişsiniz. YouTube kanalımızı izlemeye devam edin. Abone de olmayı unutmayın. Bizleri de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.